Zengin dün geceden beri yok. Nerede acaba ya? Çok merak ediyorum. Şehri de satmış yabancı adamlara. Gitti bir yerlere, hala geri dönmedi. Zengin neredesin abi, neredesin? Kerem komiser de hala bir şey bulamadı. Bana haber verecekti ama hala bir haber yok. Acaba ne yapsam? Dur birazcık şehirde gezeyim. Belki bir şeyler öğrenirim. Arda oğlum. Babacım ne oldu? Arda ben birazcık dışarıdayım. Siz Rüzgar'la beraber burada dinlenin, tamam mı? Tamam babacım. Biz burada yatıyoruz. Tamam oğlum. Bak sünnet oldunuz. Sakın kendinizi yormayın. Hadi görüşürüz. Ben de birazcık dışarıda gezeyim. Bakalım durumlar neymiş. Şu şehri sahiplenen adamlar bakalım şu anda neredeler? Dur polislere sorayım. Polis bey merhaba. Merhaba Fakir Bey, buyurun. Polis bey, şu şehri sahiplenen adamlar var ya, ellerinde şehrin tapusu vardı. O adamlar şu anda nerede biliyor musunuz? Fakir Bey, etrafta geziyorlardı. Az önce şöyle aşağı doğru gittiler ama neredeler ben şu anda bilmiyorum. Tamam polis bey, çok sağ olun. Şöyle bakalım etrafa. Nereye gittiler? Bu adamları bulmam lazım. Şu polise de sorayım. Polis bey, kolay gelsin. Size bir şey soracağım. Buyurun Fakir Bey, sorabilirsiniz. Polis bey, şu şehrin tapusu elinde olan adamlar var ya, o adamlar şu anda nerede? Fakir Bey, belki inanmayacaksınız ama o adamlar dün gece sizin evinizde kaldı. Ne? Ne diyorsunuz siz? Nasıl benim evimde kalırlar ya? Evet Fakir Bey. Gittim dedim onlara, burası Fakir Bey'in evi, burada kalamazsınız dedim. Ama bana dediler ki bu şehir artık bizim, istediğimiz evde kalabiliriz. Bu şehir bize ait dediler ve sizin evinizde kaldılar. Ben şimdi onlara sorarım. Bekleyin burada polis bey. Gideceğim onların yanına. Fakir Bey, dikkatli olun lütfen. Bakın ellerinde silah var. Biz bir şey yapamıyoruz. Sonuçta şehrin yeni sahibi onlar. Tamam tamam, beni merak etmeyin, bana hiçbir şey olmaz. Şimdi ben onlara sorarım. Gelin bakayım buraya. Şimdi göstereceğim size. Benden izinsiz benim evimde kalıyorlar. Şunlara bak ya. Kendini bilmez herifler. Gösteririm ben şimdi size. Şu anda acaba evdeler mi? Neyse zili çalayım da inşallah evdelerdir. O zaman sorarım ben onlara. Açın kapıyı çabuk. Burası benim evim, açın diyorum size. Ne oluyor ya, bu kim? Sabah sabah gelmiş zili çalıyor. Dur bir bakayım. Koruma sen burada kal, ben bakıp geliyorum. Tamam patron. Kim bu acaba ya? Ne oldu, ne istiyorsun fakir? Söyle bakalım. Burası benim evim. Siz nasıl benden izinsiz benim evimde kalırsınız? Fakir, burası senin evin olabilir ama artık şehir bize ait. Bunu unuttun herhalde. İstediğim evde kalırım. İstersem giderim zenginin evinde kalırım, İstersem gelirim burada kalırım. Bu seni ilgilendirmez. Patron, sorun mu var? Hayır koruma, merak etme. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Bu fakir daha ezik. Ne diyorsun sen be? Kim ezik? Şimdi senin ağzını burnunu kırarım, görürsün o zaman.
Demek ki benim ağzımı burnumu kıracaksın ha? Fakir, geç şöyle içeri geç. Yoksa seni öldürürüm. Çabuk geç içeri. Seni esir alıyorum. Bundan sonra esirimsin. Geçmiyorum lan. Geçmiyorum. Ne yapacaksın? İyi o zaman. Ölmeye hazırlan fakir. Son duanı et. Tamam tamam. Dur sakin ol. İndir silahını lütfen. Şöyle yola gel. Geç çabuk içeri. Artık esirimsin. Bana bu ters cevap verdiğin için. Eğer ki benimle düzgün konuşsaydın seninle anlaşabilirdik. Ama sen düzgün konuşmamayı seçtin. Artık esirimsin. Geç fakir çabuk. Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Kes sesini. Gel şöyle. Geç şöyle geç çabuk. Geldim geldim tamam. Şurada dur. Bu evden dışarı çıkmayacaksın. Koruma şunun ellerini bağla da şu koltuğa oturttur. Emredersin patron.
Evet, müdür bey, işte şehre ulaştık. Şehrimi ele geçiren adamlar burada. Bakın birisi çatıda. Orada nöbet tutuyor. Eğer ki içimizden birisini görürse direkt benim evimi havaya uçuracak. Ve çocuklar şu anda içeride. Müdür bey, şehri kurtarmamız lazım. Çocuklar şu anda çok büyük bir tehlikede.
Tamam zengin bey merak etmeyin. Şehri de kurtaracağız çocukları da. Hiç merak etmeyin. Şimdi şehre bir baskın yapacağız. Ama baskın yaptığımızda siz bizimle gelmeyeceksiniz.
Hayır polis bey, ben de sizinle geleceğim. Ben hemen gideceğim ve çocukları sağ salim ele geçireceğim. O adamlar bir şey yapmadan çocukları korumam lazım.
Zengin bey bakın, bu sizin için tehlikeli olur. Zaten şehirde bir sürü insan var. Hepsini korumak zorundayız. Ve ayrıyetten o adamlar bize ateş ederse vurulma riskiniz de var.
Polis bey merak etmeyin. Ben kendimi korurum. Beni düşünmeyin siz.
İyi zengin bey siz bilirsiniz. Öyle diyorsanız öyle olsun. O zaman şimdi baskına geçiyoruz. Siz lütfen arkamızdan gelin.
Tamam polis bey, arkanızda olacağım. Ama dikkat edin, şu çatıdaki adam sizi görmesin. Yoksa sizi görürse direkt patronuna haber verir ve evi patlatabilirler. Gözükmeden ilerlememiz lazım. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet zengin bey, merak etmeyin. Biz uzun yıllar bunun eğitimini aldık. Ne yapacağımızı biliyoruz. Siz bizim sadece arkamızdan gelin ve ses çıkartmayın. Haydi gidiyoruz. Bakın çatıdaki adam bizi görmeyecek, anladınız mı? Eğer ki bizi görürse zengin beyin çocuğu ve fakir beyin çocuğu yani Arda ve Rüzgar tehlike altında olur. Adam evi patlatabilir. O yüzden adamın bizi görmemesi lazım. Ama her ihtimale karşı sen keskin nişancı, sen burada duracaksın. Eğer ki adam bizi görürse sen direkt adamı vuracaksın, tamam mı? Yoksa adam evi patlatabilir. Emredersiniz komiserim. Ben burada nöbetteyim. Eğer ki adam sizi görürse ben direkt onu vuracağım. Aferin. Diğerleri benimle gelin. Haydi gidiyoruz. Zengin Bey siz de arkadan gelin. Yavaşça gidelim. Adam bizi görmesin. Sessiz olun. Zengin Bey şehri de bayağı bir büyütmüşsünüz. Tebrik ederim.
Sağ olun polis bey.
Dikkatli olun, adam orada. Çabuk, hızlı olun çabuk. Görmesin bizi. Evet tamamdır, görmedi. Haydi ilerleyelim.
Polis bey, şu işi halledelim de sizi bir çay içmeye davet etmek istiyorum evime.
Tamam zengin bey. Şehrinizi bir kurtaralım da çay içmeye geliriz, merak etmeyin. Neyse haydi hızlı olun, devam edelim yola. Şuradaki adam da kim?
Polis bey, o işçi. Merak etmeyin, zararı olmaz.
Tamam, devam edelim yola. Siz de kimsiniz? Ne oluyor burada? Hey sen sessiz ol.
İşçi, sessiz ol. Polisler şehri kurtarmaya geldi.
Zengin Bey, siz nereye gittiniz ya? Şehre birileri geldi ve şehri sahiplendiler. Ellerinde şehrin tapusu var. Neredeydiniz siz?
İşçi, onlar kötü adamlar. Benden zorla aldılar tapuyu. Ben de bir şey yapamadım. Mecbur verdim. Şimdi polislerle birlikte kurtaracağız şehri, merak etme. Sen geride dur.
Tamam zengin Bey. Sessiz ol, tamam mı? Hiçbir şey çaktırma. Haydi polisler, gidiyoruz. Adamlar her yerde olabilir. Şu anda adamların nerede olduğunu öğrenmemiz lazım. Şehrin polisine de haber verelim de onlar da bize yardımcı olsun. Evet işte buradalar. Hey polis! Siz nereden çıktınız? Biz diğer şehirden geldik. Zengin Bey'in şehrini kurtaracağız. Şu anda kötü adamlar şehri sahiplenmiş durumda. Evet biliyordum. İşte bu kadar. Zengin Bey'in şehri satmadığını biliyordum. Şimdi sen şehirdeki tüm polislere telsizle haber ver, tamam mı? Tamam tamam. Ben hemen haber veriyorum. O kötü adamlar nerede biliyor musun? Evet biliyorum. Fakir Bey'e az önce söyledim. Dün gece o kötü adamlar Fakir Bey'in evinde kaldılar. Fakir Bey de bunu öğrenince hemen kendi evine doğru gitti. Olamaz. Fakiri esir almış olabilirler. Hemen fakirin evine doğru gidelim. Gelin haydi çabuk. Hızlı olun. Dikkatli olun, bizi görmesinler. Şu anda büyük ihtimal fakiri esir aldılar. Evet, fakir de gözükmüyor. İşte bu. İçeride olabilirler. Şimdi evin etrafını sarıyoruz, anladınız mı? Sen evin sağ tarafında dur. Sen evin sol tarafına git. Diğer kalanlar da evin arka tarafına gitsin. Ben de ön taraftan evin kapısını çalacağım. Eğer ki teslim olmazlarsa onları öldüreceğiz. Anladınız mı beni? Zengin Bey, siz de çocukların yanına gidin.
Tamam polis bey, ben hemen çocukların yanına gidiyorum.
Dikkatli olun. Haydi gelin polisler. Görev başına. Çabuk evin etrafını sarın.
Öf öf, evde de yiyecek bir şey yok mu ya? Karnım çok acıktı. Yiyecek bir şey yok resmen ya.
Burada da bir şey yok. Ne yapacağım ben ya? Karnım çok acıktı. Patron, çabuk aşağı gel. He?
Ne oluyor ya? Koruma ne oldu? Patron dışarıda polisler var, saklan. Olamaz. Bu polisler nereden çıktı? Allah kahretsin. Nereden çıktılar bunlar? Patron sanırım bize saldıracaklar. Ben bu polisleri daha önce görmedim. Demek ki bu şehrin polisleri değiller. Başka şehirden gelmiş olmalılar. Hemen korumaya haber veriyorum. Eğer ki polisler bize saldırırlarsa zenginin evini patlatsın. Koruma beni duyuyor musun? Koruma.
Evet, seni duyuyorum patron, ne oldu?
Koruma. Polisler evin etrafını sardı. Eğer ki bize saldırırlarsa hemen zenginin evini patlat, tamam mı?
Emredersin patron.
Tamamdır. Korumaya haber verdim. İçeridekiler çabuk dışarı çıkın, teslim olun. Etrafınız sarıldı. Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Asla teslim olmayacağım, asla.
Evi patlatma zamanı geldi. Yoksa polisler patronu öldürecek. İşte evin etrafını sarmışlar. Evi patlatıyorum.
Evi asla patlatamayacaksın pislik herif. Gebereceksin. Geber. Komiserim, komiserim. Şu evi patlatmak üzere olan adamı öldürdüm. Haberiniz olsun. Az kalsın evi patlatacaktı. Anlaşıldı, tamam. Polisler, evin içine giriyoruz. Hazır olun ve saldırın.